Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir tane oyun, yani Wets Gunfire adlı bir tane oyunu oynayacağız. Şu an ben Dart'taydım. Dart istiyorlardı. Yapmak zorundaydım. Arkadaşlar şu an ben bir bilardo yerindeyim. Herkes su içiyor. Bu da garip giysili bir şey var ya. Arkadaşlar bu kim ben de bilmiyorum. Sapık birisine benziyor. Bu da dans ediyor. Nedense. Dans hareketlerini de hiç beğenmedim. Bu yukarıdaki merdiven acaba nereye gidiyor? Arkadaşlar burası gizli bir oda mı? Bilmiyorum. Ben de bilmedim. Arkadaşlar burada her bütün görevler mavi. Burada mesela bir kart oyunu oynayalım desek. Oynuyoruz. iki bin iki bin liramız olmadığı için oynamayın, yenilirsiniz diye bize uyarıda bulunuyor. Altılık, ikilik. Ben duble diyorum. Arkadaşlar bin dört yüz lira kazandık. Galiba başardık. Bu sefer de bir bin iki yüzlük yapalım. But. Arkadaşlar bin iki yüz lira kaybettik. Yanlış bir şey yaptım galiba ben. Neyse. Biz şu an buradan çıkalım. Zaten müziğini de hiç sevmedim. Arkadaşlar burada bir tane silah oyunu olması lazım ya. Silah yeri falan olması lazım. Bu ne? Baktığımda garip bir şeye benziyor ama bunda ise beş yüzlüğüne girelim. Arkadaşlar galiba ne çıkarsa ona vuruyorsunuz. Arkadaşlar ikili combo vurduk. Headshot. İkinci turdayız. Arkadaşlar bunu kaçırdık. Bunu da kaçırdık.
Arkadaşlar buna hareket de ediyor. Yana doğru. O yüzden nişan alamıyorum. Arkadaşlar galiba bu refleksimizi güçlendiriyor. Öyle duydum bazılarından. Ama bazılarının yalan söylediğini düşünüyorum. Arkadaşlar ne zor bir şey ya. Hareket edince daha çok yapamaz oluyorum. Arkadaşlar beş yüz lira kazandık. Başka oynamayalım bence. Arkadaşlar atımı merak ettiyseniz hemen size göstereyim. Burada atımın adına koymadım. Atımın adını bundan sonra sarı diye koyacağım. Arkadaşlar bir de burada bir tane bahçe gibi bir yer var. Burası neresi ben de anlamadım. Boş bir yer ya. Ben pek fark etmedim ama burada tilkiler de oluyormuş. Ama ben geçen gün tilkileri avladım ben burada. Arkadaşlar at hızlı koşuyor ama şey elimi bu, bu, bu tuştan çektiğim zaman yavaş koşuyor. Mesela elimi şuradaki at şeklinin yanındaki şeye dokundurdum, hızlanıyor. Ama dokunmadım mı yavaşlanıyor. Arkadaşlar ben bu oyunu fazla sevmedim. Sevenler olursa söylesin. Bir, bir tane daha bununla ilgili videolar çekebilirim. Arkadaşlar burada bir tane yapay kartal sesi de var. Bu kartal sesinin gerçek olduğunu düşünmüyorum ben. Saçma bir şey yani. Arkadaşlar bu arada haritada sarı bir çizgi oluyor. Galiba o görev mi? Bence bir görev ya. Arkadaşlar ben böyle görevleri severim, böyle silahlı. Benim için aksiyon iyidir. Arkadaşlar neredeyse burası çok eski bir çağ. Daha telefon bile bulunmamış bir çağdayız. Arkadaşlar eski, eskiden zamanlarda da bilene bira içiyorlar. Arkadaşlar siz de buna inanıyor musunuz? Eski çağlarda bira içmek. Herkes kudurmuş bir haldedir o zaman.
Ben şu ana kadar bira içip de kudurmayan hiç kimseyi görmedim. Herkes bira içiyor, kuduruyor. Aman Allah'ım, bu ne? Arkadaşlar bunlar da hızlı yürüyorlar. Bazıları ayrım yapıyorlar. Arkadaşlar bundan kaçmak zor bence. Başka türlü de geliyorlar ya. Kaç kişiyle kapışıyorum ben de anlamadım. Değişikler yani. Arkadaşlar burası bir mezarlık gibi bir yer. Ben de anlamadım ama şu an ben kaçıyorum. Taramanın vakti geldi. Arkadaşlar etraflarından dolanarak yapıyorum ben bu işi. Kafaları karışıyor bu sayede. Arkadaşlar bunlar bir değişik o hale geldi. Ye ye diyorlar. Arkadaşlar bunlardan uzak durulması lazım. Yoksa bunlar bir değişikler. Siz de anlayamazsınız. İçinize bir korku doğar. Bazıları akıllılık yapıp gelmeye çalışmış buradan ama bana yetişemeyecek hızdalar. Hani sakatlar ya. Bu yüzden yavaş yürüyorlar. Arkadaşlar bunlar bana yetişiyorlar. Arkadaşlar aralarından kaçmak zor oluyor. Arkadaşlar bir de bu, bu benim ilk videom. Lütfen like atıp beni, beni abone ederseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar bu arada bu oyun çok zor. Ben birazcık zorlandım bunda.
Arkadaşlar birazdan yeni videom da çıkacağım. Yeni videomda ise Brawl Stars ile ilgili olacak. Bazılarınız biliyordur Brawl Stars'ı. Bazılarınız bol oynuyordur. Onunla ilgili bazı sahte bilgiler var arkadaşlar ya. Ben onları denedim hepsini. Olmadı. Lütfen o arkadaşlarımıza söyleyelim. Yalan söylüyorlar. Bazılarını inanıyorlar. Ben TikTok hesabımda hep bakıyorum. Hepsi yalan bilgi. Arkadaşlar bunlar öldür öldür vur vur bitmiyor. Nedense böyle bir şeyler. Ama ben tabanca alayım en iyisi. Arkadaşlar tabancayla bunlar daha iyi ölüyor. Arkadaşlar görevimizi bitirdiğimiz için bize bir dolu para ve eşya verdiler. Burada yeni bir görev var ama ben şu an torbaları topluyorum. Torbaların içinden hediyeler çıkıyor. Ben bu hediyeleri alıyorum. Arkadaşlar adam öldürdüğünüzde mi hediye veriyor? Sadece sizin kendi aldığınız hediye size yetmeyebilir. O yüzden böyle bir özelliği daha var bunların. Arkadaşlar yani ben bu oyunu az sevdim. İnsanı birazcık da yoruyor bu görevler. Arkadaşlar burada bir tane pırıltılı bir şişe var da vurduk. İçinden bir şeyler çıkıyor.
Arkadaşlar biz bu oyunu deneyelim dedik. Güzel bir şey. Ama, ama sevmediğim huyları da var. Mesela burada S ekstra otuzluk beş zombi öldürün diyor. beş zombiyi öldüreceğiz galiba. Ama iki dakikada diyor. Arkadaşlar iki dakikada biz bir sürü zombiyi nasıl öldürelim? Bu zor olacak. Arkadaşlar adam da stratejimizi izliyor. Arkadaşlar mermimiz bitiyor. Çok şükür paramız iki bin. Yani sınırsız sayıda mermi alabilecek yetenekteyiz. Arkadaşlar son bir zombi, iki zombimiz kaldı. İkisini de öldürmemiz lazım. Arkadaşlar yenileri geliyor ama. Ben sadece bu kadarını anlaşmıştık sandım ama daha da fazlasını istiyorlar bizden. Ama bu da üç tane, sıkıntı yok. Çözeriz. Ama arkadaşlar ara sıra haritaya da bakmanız gerekiyor. Nereden çıkacakları belli olmuyor. Arkadaşlar şu an ben haritaya baktıklarım, baktığımda çoğaldıklarını görüyorum. Arkadaşlar ben bunda ileri seviyede olduğum için bana birazcık zor geliyor.
Arkadaşlar altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır olmadı diyor ama beş tane öldürün diyor orada. Bize S iki dakika daha verdi galiba. Arkadaşlar bunlar ne diyorlar ben de anlamadım. Çok değişik bir şey diyorlar. Ye hep ya hep böyle bir şey diyorlar. Arkadaşlar bunlar çoğalmaya başladı. Başımıza iç, iş açan kişi de bize hey diyor. Ben anlamadım yani bu oyunu. Bunu kim yapmışsa yani teknolojisi eski zamanlarda kalmış. Taş devrinden bir adammış. Adam da taş devrini bize anlatmak istemiştir. Arkadaşlar kesin bunu yapan kişi İngiliz bir adam çünkü hey sözcüğü İngilizce'de var. Arkadaşlar şimdi üç tane çıktı.